Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda kullandığınız telefonun ekran yenileme hızını nasıl öğreneceğinizi göstereceğim. Yalnız bu özellik Samsung telefonlarda olabilir. Çünkü diğer telefonlarda olur mu tam emin değilim. Başka telefon yok çünkü elimde. Hemen direkt göstereyim isterseniz. Yalnız ekran kayıt altında olduğunda yenileme hızını göstermiyor. Onu resim olarak video ekleyeceğim. Hemen ayarlara geliyoruz. En altta geliştirici seçenekleri var. Bunu açmasını bilmiyorsanız kanalımızda olacak. Buradan geliyoruz. Buradan aşağıya doğru indiğimizde bakın burada. Bunu açtığımızda normalde ben ekranda 60 ve 120'yi görebiliyorum. Onu da nereden açacağınızı göstereyim. Samsung telefonlar için söylüyorum. Ekrana giriyorsunuz. Pürüzsüz hareket olarak geçiyor. Yüksek yaptığınızda 120'ye geçer. Standart yaptığınızda 60 Hz'e geçer. Bu şekilde ekranınızın yenileme hızını öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın.